Herkese merhaba, ben Sefa Kolaylı. Bugün konuğumuz yeni model bir Ranger Wildtrak. Bu araca ne yapacağız? Evet, sizi şaşırtmayacağım. F yüz elli yapacağız arkadaşlar. Aracımız boş bir araç. Ufak tefek de arkada stop kırığı var. Çamurluğunda hafif sürtmeleri falan bir olan araç. Tabii ki biliyorsunuz biz bunları çıkartıyoruz. Yerine yerlerini takıyoruz. Turuncu araç, yani fazlaca yaptık ama bunda farklı bir jant lastik seçimimiz olacak. Aracın şu an listeleri hazır ama ne ekleriz ne çıkartırız bilmiyorum. Hep birlikte videonun devamına bakalım. Şimdiden iyi seyirler.
Şu anda aracı yüzde doksan beş tamamladık arkadaşlar. Aracımızda bir tek kalan araca boya koruma hediyemiz var. Biliyorsunuz ki yapılan F yüz ellilerde aracın boya koruması yapılacak. Ama havalar biraz yağışlı gidiyor. Bugün biraz güzel bir hava yakalamıştık. Dedik hazır yakalamışken boya koruma olmadan, hem de en azından boya koruma olmadan boya kalitesini de sizlere göstermek istedim. Videodan sonra boya koruma işlemini alacağız aracı arkadaşlar ve detaylı temizliği yapalım. Şimdi gelelim aracımızda neler yaptık. Ön tarafta artık sinyallerimiz sis farlarına da adapte edildi. Sinyal verdiğiniz zaman sis farları bağımsız olarak yanıyor. Eğer ki sis farınız açık ise normal beyaz olarak yanıyor. Sinyal verdiğinizde sarıya dönüyor. Yani sis farı özelliğini kesinlikle kaybetmiyor. Onun haricinde farımızdaki içteki beyaz detayımız sinyal verdiğinizde yine aynı şekilde sarı yanıyor. Onun haricinde de normal sinyal lambamız mevcut. İsteyenler yan çamurluktaki park modunda sinyale bağlayabiliyor. Bunun dışında bildiğiniz üzere bu araç wildtrak olduğu için önde çarpışma önleyici, işte yol şerit takip sistemi gibi uygulamalar var. Bunlar yine aynı aktif bir şekilde aynı yerlerine konumlandırıldı ve çalışıyor. Onda bir problemimiz yok. Aracımıza on üç santim yükseltme yapıldı. Yükseltmenin detayında burada yedi santimlik bir yürüyen yükseltme, yani salıncak değişim. Onun haricinde amortisör üstü alüminyum get uygulaması yapıldı. Ayrıyetten de bildiğiniz üzere kasa yükseltme, yani takozla yapılan bir işlem var bu araçta. Detaylara geçmeden önce bir ön tarafı bitirmek istiyorum arkadaşlar. Araca yirmi inçlik bir lastik uygulaması yapıldı. Bu jantlarda eksi kırk dört offset ve offset içeriden başlıyor. Yani türbülanslarda biliyorsunuz alışık olduğumuz buradan kollar başlıyordu. Bu jantımız o şekilde değil. Kollar tam içeriden başlıyor. Offset'in bittiği yerden başlıyor. Ve böyle de çok şık bir görüntü oldu. Özellikle giderken denemeleri Eray araca biniyor. Bazı yerlere giriyoruz. Ben de dışarıdan izliyorum. Bazen ben biniyorum. Aynı şekilde Eray dışarıdan izliyor. Dışarıdan seyrettiğimiz zaman özellikle şu nikelaj taraflar çok hoş bir görüntü yapıyor. Bu jantı da biz ilk defa uyguladık. Daha önce buna benzer jantlar uygulamıştık ama bu modelde, bu desende ilk defa uyguladık ve güzel bir görüntü aldık.
İnşallah bundan sonraki projelerimizde yine buna yakın jantlar uygulama yapacağız. Yan tarafa geldiğimiz zaman yine özel üretim bir yan basamağımız mevcut. Bildiğiniz üzere diğer basamaklarımız biraz dar kalabiliyor. Kimi müşterimiz onları tercih ediyor ama kimi müşterilerimiz de basma yerini daha çok önemsiyor. Yani yaşlım var diyor, küçük çocuğum var, basması gerekiyor diyor. O yüzden de Rıdvan arkadaşımıza özel bir yan basamak uygulaması yaptık. Basamağımızda bir, iki, üç tane park modunda yanan ledlerimiz var. Bir de aynı zamanda kapı açıldığı zaman şöyle altlarda iki tane beyaz ışığımız var ve yere vuruyor. Onun da detayını arkadaşlar size gösterecektir. Kapıyı kapattığımız zaman alttaki lambalarımız sönüyor. Burada bir yan kapı bandımız var. Aracın gövde renginde boyandı ve altlarda füme detaylar verildi. Müşterimiz aracın ismini bir truck koydu. Biz de ona özel bir logo tasarlayıp lazerde kestirip montajını yaptık arkadaşlar. Bu cıvatalarımız da krom paslanmaz cıvata. Artık depo kapağını malum herkes biliyor. Komple burada bir yalıtımımız var. Depo kapağımız da bu şekilde rahatlıkla açılabiliyor. Aracın orijinal roll barını yine kullandık. Sadece biliyorsunuz burada normalde orijinallerde gümüş rengi oluyor. Biz onu aracın kendi füme rengine çevirdik. Şimdi biraz arka tarafa doğru alalım sizi. Arka tarafta da yine bir yeniliğimiz var. Şöyle göstereyim. Yeni nesil bir arka tampon uygulaması yaptık. Şu ana kadar da Türkiye'de tek uygulanan, bundan sonra çıkacaktır ama ilk montajı biz gerçekleştirdik. Bu tamponun ne gibi bir özelliği var? İlk öncelikle biliyorsunuz ki diğer tamponlarda yukarı doğru kavis geldiği zaman araca yükseltme yapmamış bile olsak arka tarafta elli beş santimi geçtiği için, yani muayene istasyonunda dümdüz bir çizgi olarak ölçtükleri için bazen yüksek gelebiliyordu. Bu tabi lastikle de biraz alakalı. Bu tamponla birincisi muayene derdine birazcık son verdik. Çünkü tamponun başladığı ve bittiği yer aynı çizgide geliyor. Yani muayene istasyonunda nereden ölçülürse ölçülsün aynı ölçüyü verecektir. Onun dışında yanda bir şöyle basma yerimiz var. Biliyorsunuz bazı araçlarımızda merdiven, kasa merdiven uygulaması yapıyoruz ama bazılarında da yapmıyoruz. Bu şekilde kolaylıkla üzerine çıkabilecekleri bir basamağımız oldu. Ayrıyetten de buralara da rahat bir şekilde gördüğünüz üzere basılabiliyor. Altında gördüğünüz üzere şöyle kaydırmaz bir yüzey var. Tırtıklı bir yüzey. Burada ayağınızın kayma olasılığı gerçekten çok az. Aynı şekilde üstte de bir alüminyum dekorumuz var. Bu dekorda da tırtıklarımız var ve yine kaymayı engelliyor. Buranın detayını zaten şu şekilde görüyorsunuz. Yine orijinal sensörlerimiz aktif şekilde çalışıyor. Ayrıyetten de bu peteklerin altında iki tane geri vitese arabayı aldığımız zaman yanan delicilerimiz var. Arka tarafta Ford yazılı bir bagaj kapağı kabartmamız mevcut. Onun dışında bu araca orijinal Wildtrak sürgü kapağı montajı yaptık.
Bu şekilde açılıyor ve böyle kapanıyor. Buradaki kapak biliyorsunuz kasa ve çamurluk arasında bir boşluk kalıyordu. Hem onu kapatıyor hem de stopta bir problem yaşandığı zaman, ki biliyorsunuz bizim farlar ve stoplarımız iki yıl garantili. Problem yaşadığınız zaman bu iki civatayı alıp bu kapağı söktüğünüzde stopu sökmek için önünüze iki tane civata çıkacak. O stop civatalarını sökerek stopu rahatlıkla sökebiliyorsunuz. Onun dışında son zamanlarda yine benim çok fazla gördüğüm bir durum var. Burada iş sürgü kapağın kalitesine geliyor. Aslında sürgü kapağın kalitesinden ziyade montaj yaparken ya da böyle bir problemi olan arkadaşların ilk önce bakmasını istediğim şey, bagaj kapağını öpen şurada bir fitilimiz var. Bu fitil sürgü kapak montaj yapıldığında ve kasa kapağını kapattığımız zaman tam buraya basması gerekiyor arkadaşlar. Burada bir boşluk oluyor. Şöyle gösterirseniz dümdüz gidiyor. Bunda bir boşluk olabiliyor. Boşluk olduğu zaman da buradan su giriyor. Müşteri de sürgü kapağının kalitesiz olduğunu zannediyor. Halbuki değil. Yani sürgü kapaklar kolay kolay üstten, zeminden su almaz. Çünkü altta tahliye boruları var. Burada da çok küçük bir şey göstereyim. Eli biraz tornavida tutan arkadaşlar. Burada iki tane stoperimiz var. Bu stoperler zaten slot delikli ve kayabiliyor. Eğer ki kendi araçlarında böyle bir problem varsa yıldız tornavida yardımıyla bu iki civatayı gevşetip eğer öne gitmesi gerekiyorsa buradan öne, arkaya gitmesi gerekiyorsa da arkaya alabilirler. Bunun dışında arkadaşlar aracımızın içine ambiyans uygulaması yapıldı. altmış dört renk seçeneği mevcut. Burada yine altmış dört renk bir çamurluk içi aydınlatmamız mevcut. Bunlar da altmış dört renk olarak yanabiliyor. Uzaktan kumandalı ve aynı zamanda da akıllı telefonlarınızdan kontrol edebiliyorsunuz. Dört tarafta da dört lastiğin üzerinde de ambiyans aydınlatmalarımız mevcut. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Vakit ayırıp bizi seyrettiğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi araçla sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.